Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? İlk defa P U B G Mobile oynuyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle sizi çok sıkmak istemiyorum. Kısaca bir konuşma yapayım. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, birazcık abonemiz çok az. O yüzden biraz sizin de abone olmanız gerekiyor. Ben sizi zorlamıyorum. Yani işte ister olun ister olmayın. Ama yani ben olursanız çok sevinirim. Evet, biz bir çok uzatmadan videomuzu geçelim. Şimdi oyuna giriyoruz. Evet. Hemen ben girdik maçımıza. Evet. Başlıyor maçımız arkadaşlar. <coughs> Evet, neredeyse baş. Arkadaşlar ben uçağa geçince hemen ben buraları size hiç kesiyorum. Ben uçağa gelince sizi video kaydını başlatacağım. Evet arkadaşlar, ben şu anda uçağa geldim. Atlayacağız birazdan. Takımı takip mi edeyim? Aga ne yapayım? Ben direkt şuraya atlasam mı? Vallahi bunlar atladı, ben de atladım, hadi gidelim. Herkes gidiyor gemiye, ben de gidiyorum. Ya Allah, bismillah. Diyoruz. Ya arkadaşlar, evet gidiyoruz. Ama bunlar nereye iniyorlar? Arkadaşlar ben direkt oraya gitmeyeceğim. Çünkü ben direkt oraya gidersem <laughs> muhtemelen herkes dana gibi bana saldıracak. Ben önce bir silah bulup sonra gideceğim. İnternet çok iyi de çekmiyor. Olabilir şu anda. Evet, geldik. Al bunları. Oo, çok iyi. Bunları da al. Tamam, bunları da. Şu. Lazer nişangah. Bu ne işe yarar? Bunu da alayım. Bunda ne silah var? Oner bilmem ne diyor ama neyse. Ve şimdi gemiye artık gidebiliriz. Şu an görünürde birileri var mı yok.
Oha, bizim adam ne ara öldürmüş lan? Hayvan gibi saldırıyorlar. Kim sıkıyor bilmiyorum ama arkadaşlar. Evet. Gidiyoruz. Arkadaşlar internet çok iyi çekmiyor. Bunu vuramıyorum. Arkadaşlar ben bununla uğraşmayacağım. Mermimi bitirmeyeceğim. Evet, biraz öf yetiyor. Bir de ben yolda olduğum için hiç uğraşmayacağım.
Ben şunlara bak.
Oğlum A K M aldı ya. Düş sen de düş. Gel gel. Bir dakika. Evet. Kullanmam lazım bunu.
Buradan alıyor ben.
Ver bir işaret. Bunlar çok aslında kolay.
Ama birileri şu anda biri bizim adam mı ölüyor lan?
Poğaçayı aldın mı?
Var bizim adam ölüyor. Yettim kardeşim.
Vereyim mi? Yok.
Öldüm. Arkadaşlar. Bir dakika ya, şu haritada bizim adam ölmüş. Ulan baba ben bir şey yapamam şu anda kardeş. Canımı doldurmam lazım. Ben seni geliyorum kurtarmaya ama seni bulamadım. Tamam. Wow, ona şarjörü bayağı yuhu. Arkadaşlar bunu çabuk alalım. Biliyorsunuz bunlar lazım şeyler. Aa, orada sırt roketi vardı. Dur lan, almadın değil mi? Hayvan gibi. Hadi gel gel gel. Sırt roketi. Sırt roketi. Bir tane yeter. Oo. Beklersin getireyim. Siz bir bir. Arkadaşlar Mega'yı alıp gidiyorum ben. Kendinize iyi bakın. Çok cici bakın. Beklersin yeterli. Evet, şu anda adam aramamız lazım.
Oğlum ne görevinden bahsediyor arkadaşlar? Bilen varsa ne görevinden bahsettiğini söylesin. Üçüncü, üçüncü görevi tamamla diyor. Arkadaşlar ne görevi diyor? Bu ne lan böyle? Bu ne lan böyle? Bu hiçbir boka yaramıyor. Tamam. Neyse. Biz gidelim. Zıpla. Hadi gidiyoruz. Koş koş koş. Gelsin gecelerimiz. Biz gidiyoruz. Tamam. Pist pist pist. Arkadaşlar
Fuller misiniz?
atlayın mı atlayın mı arkadaşlar, atlamayın mı siz söyleyin. Vallahi attım. Atladım. Gidiyorum. Hop hop. Ben noob. Arkadaşlar bu kurt şeyin üstüne. Kurt şeyin üstüne füze göndereyim mi? Gönder.
What? What? Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? İnternet kesildi galiba arkadaşlar. Arkadaşlar bu kesildi arkadaşlar. Şu anda da maç oynayalım. Arkadaşlar internetmiş. Bir dakika. Arkadaşlar ben oyunda ana ekrana geleyim. Geleyim, oraları hiç siz unutmayın. Ben ana ekrana gelip sizi yeniden arayayım. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Küçük bir sıkıntı oldu. Şu anda maç oynuyorum. Oğlum ben bu R L M S şeyin arkadaşlar ben yapıyorum da bunun görevlerini altı hiçbir şey bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Bir anda müzik açıldı ya. Evet. Devam ediyoruz. Bir tane çek. Bu neymiş? Bu ne işe yarıyor? Etkinlik dükkanı. Oo, bu ne lan? Bu nasıl görünüyor lan benim kafam? Uhu! Ne güzel lan. Bak kostüme bak. Uh! Bu nasıl duruyor? Huu! Oğlum ben bunu giysem <laughs> herkes altını yaparlar.
Arkadaşlar mod. Hacı hangi mod oynayalım? Arkadaşlar hangi mod oynayalım? Bence Blade Ball oynayalım. iki ve iki. Oğlum bu yüklü değil miymiş bir de? Ağzını kırayım ya. Lan bu da mı yüklü değil? Oğlum nasıl olur lan? <laughs> Yemin ederim hiçbiri yüklü değil. Ananı satayım ya. Öbür hesabımda... Oğlum bu ne ya? Neyse arkadaşlar, eğer bu yüklü olsaydı o modu oynayacaktık. Bir sonraki videomuzda bunu oynayacağız. Blade Ball oynayacağız. Oynayacağız. Bugünkü videomuz bu kadardı. İlk e, inşallah hoşunuza gitmiştir. Haydi görüşürüz.